Geliyorum. Geliyorum. Aa, hoş geldin Numan abicim ya.
Hoş bulduk.
Geç geç buyur.
Yok.
Gel. Gel şöyle gir.
Yeni antenin hayırlı olsun Kenar. <laughs> Ekrandaki karıncaları gömmeye geldim. <laughs> Anten değil bu oğlum, karınca yiyen.
Aldın anteni ha?
<laughs> Nereye takıyorsun şimdi bunu ha?
Abi be ben şu tıraşımı bitireyim hemen takarız. Sen bak kahvaltı sofrası hazır. Bir iki lokma bir şeyler atıştır, ben hemen geliyorum. Tamam geç.
Merhaba teyze. Nasılsınız teyze? Verin elinizi öpeyim. Tabii. Ben alırım. Ben burada oturuyorum teyze. Bir ihtiyacınız olursa bana seslenirsiniz. Allah Allah.
Numan abi, e sen hiçbir şey yememişsin. Hadi hadi yesene.
Kenar, istersen ben gideyim ha. <laughs> Annem benden pek hoşlanmadı.
Neden abi, bir şey mi söyledi?
Söylese daha iyiydi. Öpmek için elini istedim, vermedi.
Abi daha ilacını yeni içti, ondandır.
Vallahi bana kafasına sert bir cisimle vurulmuş gibi geldi.
Zaten aynı şey abi. İlaçları uyuşturmak için veriyoruz. Annem biraz rahatsız. Sinirleri bozuk bir miktar.
Nasıl yani? Deli mi?
Hayır abicim, öyle değil. Bazen kendine hakim olamayıp tuhaf tuhaf şeyler yapıyor. E biz de böyle ilaç verip sakinleştiriyoruz.
Ha, yani normalde vurgun yemiş dalgıç gibi değil yani.
Yok abicim, normali bu. Konu komşu onun için yastık teyze der. Zamanında babamdan çok çekmiş. Acayip şeyler yaşamış. Sonra da böyle rahatsızlanmış işte.
Geçmiş olsun. Ya hastaneye falan yatırsanıza.
Yatırdık ama bir şey fark etmiyor ki abi. Orada da ilaç verip duruyorlar. Burada hiç olmazsa kendi evinde. Hemen onu ayda bir doktora götürüyorum zaten.
Yazık kadıncağıza ya. Ah yastık teyzem benim.
O burada mutlu be Numan abi benim yanımda. Vallahi ilaçlarını alınca herhangi bir rahatsızlığı da kalmıyor. Öyle bütün gün orada oturup televizyon seyredip yaşıyor işte. Ara sıra ben onu camın önüne çekiyorum. Ondan sonra dışarıyı bir güzel seyrediyor. Hayatından memnun yani. Değil mi anne? Anne bak bu Numan abi sana anten getirmiş.
Alo. Sıdıka benim Kenar.
Lan oğlum zaten özel hayatımız evin içinden doğru bir fiil taciz ediliyor. Bir de sen karışma telefonla.
Ciddi misin? Evde yabancılar mı var? Bak eve polis göndermemi ister misin? He? Hemen bir ekip yollayabilirim oraya.
Ya dur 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 Kenan. Ya durum sandığın gibi değil. Evde bir grup paparazzi var. Bizim evden karşı köşkü gözlüyorlar.
He, şu beyaz köşk mü?
Sen nereden biliyorsun?
Hiç mi Sıdıka? Ee, orada oturan sarışın bayan bir dönem ilgimi çekti de bir iki kere telefon ettim. Ama bak bu sana karşı olan hislerimi hiçbir zaman etkilemedi. S- Sıdıka benim şimdi kapatmam lazım. Ben seni sonra ararım ha. Tamam sevgilim. Hadi görüşürüz sevgilim. Gelininle konuştum anne. İnşallah istemeye gideceğiz. Anne. Düzelince bana haber ver, tamam mı? Bu nasıl anneciğim? Evet. Anten işi tamamdır. Şimdi sıra geldi sizin yönünüze. Anne be, seni Çamlıca verici istasyonuna doğru çevirmemi ister misin ha? En güzel nasıl seyrediliyorsa seni öyle çevireceğiz. Şu nasıl anneciğim? Kaymak değil mi? Annem, şimdi şu elmaları da al. Heh. Teker teker atıştırırsın. Asıl gecenin sürprizine gelelim. Şu bir kumanda aleti, şunlar da yepyeni iki tane pil. Neden? İstediğin kadar zapping yapabilirsin diye. Fakat öyle piller yeni diye hız sınırını aşmak falan yok ha.
Yok. Şş, Kenar. Oğlum hazır değil misin hala ya?
Tamam be Numan abicim be. Bak bu da Numan abimiz.
Yastık teyze nasılsın, iyi misin ya? <laughs>
<laughs> Hatırladın değil mi kız? Hani sana sabahleyin anten getiren. <laughs> Numan abi bak hatırladı seni ha. Sevdi seni. Sevdiği için. Benim Numan abim sevilmez mi be? Şuraya bak be bak.
Şşt, ne yapıyorsun oğlum ya? Biraz ağır başlı ol ya. Biz de kedi değiliz nihayetinde.
Ha.
Bizim de kendimizce bir ağırlığımız var ya. Bana bak. Hazırsan çıkıp gidelim hadi.
Tamam tamam.
Allah Allah.
Anneciğim biz çıkıyoruz. Bak şimdi sana en sevdiğin televizyon programını açıyorum.
Şimdi çok yükseklerde ve çok güçlüyüm.
He? <laughs> Hadi benim annem kendine iyi bak.
Öyle değil mi Action Man? Böyle tutsak olmuşken kahramanlıklarını sergileyememen çok kötü, çok. Yanılıyorsun.
Numan abi.
Ha.
Numan abi kalk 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 kalk.
Ne?
Kalk savaş çıkmış kalk.
Ne ya? Yok ne ya? Ne ne savaşı ya Kenar ya?
Ya bak sinyal veriyorlar.
Ya Kenar ya. Bu savaş sinyali değil mi oğlum ya?
E, neydi bu, nükleer sızıntı mıydı?
Yok be. Bütün televizyon kapatma sinyali bu salak. Televizyona baksana bir.
He, televizyon kapatmışlar ya. Anne be, sen bütün gece bunu mu izledin anneciğim ya? Allah. Aa, ben açmıştım ama değil mi? Nereden bilebilirdim ki kapatacaklarını? Annem benim.